Classy producer, baby.
Bak aldım elime A K silah. Olmuşum gene bir hayli viral. Aha gene geldi baba Milan. Seksi body var, kızın adı Dila. Yaktım sigara, açtım chivası. Ufaktan içiyorum, ortam havalı. Kafa olmuş gene kas katı. Flowunuza çok midem kalktı. Yaptığınız rapleri kıçınıza soksanız. Geldi baba biz. Hani siz neredesiniz? Emir ve Yunus deşer sizi sabırsız. Biz arabayla bir hayli yanlarız.
Elimde sigaram, cebimde çakmayan, bankaya girdim işi koyup kaçtım. Kaan ve Yunus'la paraları katladık. Siz köyde baba biz ise yatdayız. Dilanın adı var tam bir kaşar. Bazı kaşarlar mutlu yaşarlar. Tonca makyaj yapmış yavşak. İçindeyken hep liner'ı taşar. Arabanın farları birazcık bozuk. Gözlerin galiba ufak bir pozuk. Saygın yok çocuk, ailene yazık. Oğlum yaşın on yedi sıfadın çocuk.
Milletin dilinde vardır adımız. Sigara yak ve gaza full basarız. Her şeyin bir bedeli var lan elbet. Havanız beş yüz, dilinize çakarız. Bir gece vakti ileride Yunus var. Eksik olmuyor sikim sorunlar. Doğru olsa bari attığın konumlar. Kumar masası bu, hadi iyi oyunlar. Yanımda Emirlan Kaan'la gelsin. Biri sorarsa selamlar dersin. Sizin o abileriniz götlerini versin. Daha fazla konuşma, mermiyi yersin.
Classy producer, baby.